Osmanlı'da dört kadın almak hiç de yaygın değildi. Tarihçiler mesela Ankara, Kayseri ve Bursa'nın on altıncı, on yedinci ve on sekizinci yüzyıldaki miras davalarına, veraset listelerine bakıp gördüler ki eş olarak ikinci kadının adı çok ender geçiyor. Bu belgelere güvenebiliriz çünkü ölen kişinin bütün dul eşlerinin mirastan pay alma hakkı vardı. Paylarını alan veya almak isteyen birden fazla kadın olsa ve olunca bu belgelerde görünürdü. Bu durumda özellikle Batı ve Orta Anadolu kentlerinde genel olarak tek eşli evliliğin geçerli olduğunu söyleyebiliriz. Köylerde de durum farklı değildi. on yedinci yüzyılda İstanbul ve Edirne'de bin erkeklik bir kümenin yüzde doksan ikisi tek eşliydi. Ankara'da ise sekiz yüz aileden ancak yüzde on ikisinde çok eşlilik vardı. Ve çok eşli erkeklerin çoğu zengindi. on sekizinci yüzyılın başlarına geldiğimizde ise İstanbul'da birçok kadın kocasını tek eşliğe zorluyordu. O sıralarda İstanbul'da bulunan Leyli Montagu tanıdığı seçkin aileler arasında çok eşliliğin hoş karşılanmadığını söylüyor. Padişahların cariyeleri olması genel bir örnek oluşturmuyordu. En azından on altıncı yüzyıldan sonra. Kadınlar için daha iyi örnek muhtemelen sultan kızlarıydı. Onlar kocalarının tek kadınıydı. Sultan kızıyla evlenecek biri ister nikahlı olsun ister cariye, bütün eşlerinden ayrılmak zorundaydı. bin sekiz yüz seksenden sonra ise çok eşliliğe neredeyse sadece saray çevresinde ve üst düzey din görevlileri arasında rastlanıyordu.